Bu yıl altmış birinci kez düzenlenen Antalya Film Festivali'nin kapanış gecesinde en iyiler ödüllerine kavuştu. En iyi kadın oyuncu ödülü sinema ve dizi dünyamızın iki değerli ismine Nur Sürer ve Binnur Kaya'ya verildi. kırk beş yıllık sanat hayatında beraber çalıştığı yönetmenleri anan Nur Sürer ödülünü değersizleştirilmeye çalışıldığını belirttiği Yılmaz Güney'e ithaf etti. kırk beş yıllık oyunculuk hayatımda, yolcu bana dokunan bütün yönetmenleri kaybettik. Onlar ışıklar içinde uyusun. Bu ödülü, biz sinemacıların en kıymetlisi, en ustamız Yılmaz Güney için alıyorum sözlerini kullandı. Sürer sözlerini çocuklardan elinizi çekin. Kadınlardan elinizi çekin. Hayvanlardan elinizi çekin. Ağaçlardan eliniz çekin diyerek bitirdi Binnur Kaya da. Böyle bir ödülü Nur Sürer gibi hayran olduğumuz bir sanatçıyla paylaşmak ayrıca çok onur verici, çok teşekkür ederiz. Hayatını sevdiklerine adayan ve hayatını göz göre göre kaybeden tüm kadınların adını almak isterim ödülü. Kadınlar kadınlar seslerini çıkardılar, birlik oldular. Bağırdılar, yardım istediler ve bu duyuldu. Duyulmamasına imkan yok. Aynı zamanda görüldü. Görülmemesine imkan yok. Artık daha ne yapılabilir? Kadınlar yapmaları gerekeni yaptı. Şimdi konuşmak değil eyleme geçmek zamanı. Yapılması gerekeni yapması gerekenlerden bekliyoruz acil bir şekilde derken, Nur Sürer İstanbul Sözleşmesi yaşatır sözleriyle Binnur Kaya ayrıca İstanbul Sözleşmesi kadını, çocuğu, aileyi, erkeği, insanı koruyan bir sözleşme. İstanbul'da imzalandığı için ve ilk imzalayan ülke olduğumuz için adı İstanbul Sözleşmesi. Keşke sahip çıkabilsek. Çok teşekkürler, diye konuştu. Oyuncuların konuşmaları geceye damga vurdu. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşın.